Selamlar YouTube, ben Misti, bugün sizlerle birlikte. Abi çok kötü. Arkadaki seslerden dolayı özür dilerim. Şu an FIFA'dayız ve UEFA Şampiyonlar Ligi maçını ben Real Madrid, karşımdaki ki PSG. İlk başta bir görev için girmiştik ama çok sardığı için ben bu kupayı alacağım. Ve son maçımızdayız. Bayağı uğraştırdık açıkçası. Cidden çok zordu. Hiçbir maçı kaybetmedik. Yani bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Evet. Çok büyük. Mbappe var karşıda, tek korktuğum o ama bizim takım çok iyi. Efsane iyi. Dembele. Rodrigo aldı. Abi otomatik oynamayı bırak. Oyun. Abi hadi. Oyun. Rodrigo! Dakika 5. Abi kendi arkadaşını bile geçiyor yani. Böyle bir şey olamaz. Bu arada 90'a çaktık. Bir beğenini, bir like'ını alırım. Yani bir beğenini alırım. Bir de abone olursam mükemmel olur. Şu şekilde Bellingham'da Rodrigo foul. Ne oldu? Aha bizde. Acaba şöyle şu abi Allah'tan adam vardı orada. Yapıştır. Gol! Carvajal. Yapıştırdı vallahi. Seyirciler tip tip bakıyor, neler oluyor diyor. Seyirciler galiba PSG'yi tutuyor ya. Bizi tutan yok. Vini de. Rodrigo. Oy, Rodrigo'ya bak. Rodrigo'ya bak. Ve kaleci de kaleci. Oğlum bu kaleci ne çıktı? Kaleci Muslera. Kaleci Muslera. Muslera. Hop. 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 Kaleci. Normalde şuraya giderdim. Zink. Mbappe koştu. Mbappe. Zonk. Olmadı. Kaleci lütfen. Ay Mbappe'nin çepiğine tüküreyim. Mbappe şutuna tüküreyim. Alaba, David Alaba, Alaba, Camavinga, Vinicius Junior. Olmadı dışarı. Bu kimden? PSG'li oyuncudan. Mendy. Mendy. Mendy Vinicius. Vinicius. Bellingham. Rodrigo. Rodrigo. Abi foul. Penaltı. Foul foul. Abi atarız ha.
Ay kalecine tüküreyim. Vinicius gol! Vinicius baba affettirmiyor. Evet, şimdi PSG'liler Real Madrid'i tutmaya başladılar. Adama gördünüz mü? Adam bakıyor böyle. Oradaki adam. <laughs> Editte ben orayı yaklaştırırım, görürsünüz. Bu arada oyun biraz kassa internetten oluyor da. Bellingham'da Vinicius, Camavinga'da arana tüküreyim. Valverde, oy çalımlara bak be. Marquinhos geldi, kaleci kurtarış yapamıyor Valverde. Artı 4 Valverde şınav çekiyor. Yeah baby. Oh. Neyse, bir şey demek istemiyorum. Ve Vinicius baba kaydı. Vinicius Mendy'de topu Mendy'den çaldınız mı? Mendy babaya bak. Ben niye böyle kendi ağzımla editler yapıyorum? Evet, devre arasında PSG Real Madrid 4 gol atmış. PSG'nin geri dönmesi biraz zor. Evet, avantaj Real Madrid'de. Ne yapıyorsun sen Rodrigo? O kadar tulumlarına tüküreyim Rodrigo. Oh yeah, Valverde, Valverde. Rodrigo. Rodrigo. Allah belanı vermeye Rodrigo. Bellingham. Bellingham. Ben Yusuf'u da yanıma neden alayım? Ua. Hayır. Fol, penaltı bir şey ne bileyim. Ya bize vermen lazım o ya. Bize vermen lazım. Kimseyi çıkarıp katmayacağım oyuna. Çünkü biz Asü. Agalar, Arda Güler'i almaya çalışıyorum. 1300 ileride kimse yok. Niye pas atıyorsun? Bu iş Rodrigo'ya kaldı. Rodrigo senin kafanı. Evet. Carvajal. Üş. Fol. Sarı kart yedik. Öp, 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 öp. Hayır, ben kimseyi çıkarmadım. Gol, sanki gol atacak. Sanki gol atacak. Sanki gol atacak.
Önümüzde kimse yok. Oh yeah. Oh yeah bro. Oh yeah. Girdi oyuna, gol attı. PSG'li oyuncular zor doldu. Şu topu kontrol ediş şekline tüküreyim. Kaleci senin atlayışına tüküreyim. İki adım öndesin. Tabi kurtaramazsın. Geri zekalı kaleci. Oh Jesus. Çok güzel bir atak. Fol mü? Zink. Mbappe'nin çalımıyla abi bizimki yerde. Rodrigo da top. Tojmin. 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 Bellingham. Bellingham. Abi Bellingham senin amacın ne oğlum? Hiçbir şey yok abi. Skriniar. Valverde. Valverde. Abi senin kayış şekline tüküreyim. Carvajal. Mbappe'li oyuncular geliyor. Carvajal. Carvajal sen yere düştün ama. Size abi Joselu yakın mesafe değil ya. Alaba sen niye kendini yere attın mesela? Abi sen neden kendini yere attın? Ne oluyor? Maç bitti. Ya! Maç bitti. Kupayı kaldırıyoruz. Lo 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 Marquinhos. Ve takım başkanımız kaldırdı kupayı. Mükemmel bir video oldu. FIFA'daki ikinci günüm. Tam hani tam denilebilir. İlk günüm gibi bir şey denilebilir. Oyuna dün gece başladım. Bugün işte saat 5 gibi. Saat 5 yani. Turnuvalara git, başarı görevleri. Abi kupayımızı da, ilk kupamızı da aldık. UEFA. Abi şunun güzelliğine bak ya. Abi şampiyonuz. Bu kadar basit. Çok güzel oldu. Bir like'ınızı alırım o kadar. O kadar yani şampiyon olduk. Bir like'ınızı, bir abonenizi alırım abi. Helal olsun vallahi. Bir günde şampiyon olduk ha. Sabah erkenden başladım ben buna ya. Yok yani çok uzun sürmedi. Amatörlük. Şimdi biz amatörlüğün şeyini aldık. Amatörlüğe geçeceğiz ama amatörlüğü bugün yapmayacağım. Yine Real Madrid dedim de. Amatörlüğü bugün yapmayacağım. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Bu şeyime de bir like alırım. Bu arada size şu şekilde şeyimi göstereyim. Kadromu göstereyim. Az önce gördüğünüz oyunun kendi kadrosundaki şey.
Çok bir şey değil yani. İki tane yani toplam. Düzenleme mi? Bu ne? Hı, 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 hı. Tamam tamam hadi hadi tamam tamam hadi tamam tamam dur tamam sus tamam sus geç geç geç. Neyse hadi bay bay, görüşmek üzere.